Dindun hotspot ambalabu garam marara tom tobi mokel madudung dung dung.
Sahur, bonano, scimpanzino, no, frigo, camelo, scimpanzini, bananini, bombombini, gusini, cappuccino, assassino, la vaca, Saturno, Saturnita, Trippi troppi, trulimero, trulicina, udin din din, ma din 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 du.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber İtalyan Brainrot karakterlerinin morphslarını bulmaya çalışacağız. Tam 116 tane morphs var. Biz bugün şöyle bir 20 tanesini falan bulsak çok iyi olacak. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Müziğimiz gelsin o zaman. Evet, müziğimiz gelsin. Hemen biz ilk morfumuzu aldık. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. <laughs> Tung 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 sahur olduk. Morfu bırakıyorum. Evet, şimdi gidelim. Burada bir Abonina Sicimi Panzoni. Bunu aldık. Çok tuhaf isimler değil mi? Tamam, bunu da aldık. Şurada var biraz. Link Hank Melo. Mini helikopter. Burada bunu aldık. Cappuccino suyu. Kastık Glass. Çok tuhaf isimler değil mi ama? İşte İtalyan Brainrot karakterleri. Çok tuhaf. Tung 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 sahur. Bombardini Crocodilina. Bombardina Crocodilina. Pır pır patapim. Gibi. Şimdiden biraz çok sıcak hava. Şimdi biri biri bucuz da aldık. Ben bunları gördüm sosyal medyada ama bunları da daha yeni görüyorum yani. Bunları da daha yeni duyuyorum. <laughs> Yani birçoğunu ben hiç duymadım bile. Mekatiang tung tung sahur. Tung tung tung. Şurada var bir tane. Kokosuna gel. Şurada var bir tane. Trippi troppi. Trippi troppi. Bu ne yani? Kaç tane bulmuşuz? 11 tane bulmuşuz. Vallahi ben hepsini bulabilirim bugün. Ben biraz sessiz olayım. Müzik konuşsun.
Trippi troppi, trulimero, trulicina, oh din din din, ma din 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 dong. Tralalero tralala, bombardiro crocodilo, liri lari la, boneca ambalabu, brr brr patapim. Yeah, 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 yeah. Bombardiro crocodilo, liri li la ri la, ome, boneca ambalabu, brr brr patapim, tung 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 tung. Suhur, abonono, scimpanzino no, frigo camelo, scimpanzini, bananini, bombombini, gusini, cappuccino assassino, la vaca Saturno Saturnita, trippi troppi, trulimero, trulicina, oh din din din, ma din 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 dum.
Evet, şimdi biraz şunlarla gezmek istiyorum. Ben neler açtım? 22 tane açtım ben. Açtıklarım burada. Neyi oluşturayım? Neyi oluşturayım? En iyisi ben neye dönüşeyim? Tung tunku pır pır patapim. İşte pır pır patapim patapim pır pır patapim. Şu adama bak. Burnum şekil, önümden geçil. <laughs> Pır pır patapimin burnu dobroski oldu. <laughs> Mükemmel bir burun macerasıyla. Çok güzel. Bu burun macerasını ben çok severim. Şimdi başka diğerlerine bakacağım. Heh, sahur. Tünk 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 sahur tünk tünk. Bu ne be? Aa, yok şimdi. Ben 22 tane bulmuşum. O zaman devam edelim. 50 tanesini falan. Müziğimiz gelsin. Bu sefer konuşacağım da yani ayrıyetten. Çünkü çok sıcak, başım da aşırı ağrıyor. Yani.
Aynen, müziğimiz de başladı. Allah'ım. Ya Rabbim, bu ne? Cennete mi geldim ben, cennete? Bu ne be? Yo, Espressone hanımefendi. Cappuccino. Çok güzel. Bunların hepsini videonun başına koyacağım. Hepsini videonun başına koyacağım. Başka var mı? Başka da yok bence burada. 3 tane daha bulduk. İyi oldu. Evet, bugün tam 25 adet morphs bulduk. Çok güzel morphslarımız. O zaman şununla birini seçelim. Bununla kapatalım. Hoşça kalın, mutlu kalın. Devde görüşmek üzere.